Günaydın.
Günaydın. Hayır, neden ısrar ettin beni de al diye anlamadım yani. Buradan taksi geçmiyor.
Biraz laflarız dedim.
He. Şirkette yapılamayacak laflamalardan.
Aynen.
Konu ne?
Nejat.
Ay, tüylerim diken diken oldu. Ne kadar orijinal bir konu.
Dalga geçme. Bu defa fena çuvalladım.
Ne oldu? Çekmecelerini kurcalarken mi yakalandın?
Bak hala.
Sıkıldım Hande. Artık beni karıştırmasan. Aylin'le konuşsan mesela bu konuları.
Aylin'in Aylin olmayabileceği aklına geldi mi hiç? Tamam, kulağa tuhaf geliyor biliyorum ama o kadar yaklaşmıştım ki yani onu yakaladım zannettim. Ama yanılmışım işte. Rezil oldum tabii. Eğer Nejat'a anlattıysa daha beter rezil oldum.
Anlatmayacaktır bence.
Niye öyle dedin?
Akşam yemek masasında hayatım günün nasıl geçti diye konuşan bir çifte benziyorlar mı sence?
Benzemiyorlar değil mi?
Benzemiyorlar tabii. Aylin karısı gibi de değil. Kayra için uğruyor eve, orada kalmıyor bile.
Bak bu yeni haber işte. Bomba bir haber bu.
Esas bomba habere gel. Son iki yıldır şirketini hızla büyüterek dikkat çekici bir başarıya imza atan Nejat Yılmaz, sürpriz yaparak yılın iş insanı ödüllerinde finale kalan üç kişiden biri oldu.
Şaka yapıyorsun. Buna çok sevinecek işte. Bunu bekliyordu. E, ileriden sağa dönebilir miyiz?
Ne yapıyorsun ya, delirdin mi?
Nejat'ı tebrik edelim Serkan. Günümü aydınlattın şu anda.
Ya adam şirkete gelecek zaten, ne gerek var?
Buradan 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 sola dön.
Ya tamam, dürtüp durma adamı.
Yıkadın mı sen bunu?
Fıstıkım, biz benim telefonumu oynama meselesiyle ilgili ne konuşmuştuk?
O zaman bana telefon al baba. Tüm arkadaşlarım da var.
Alayım. Boyun biraz daha uzasın alırım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neden haber vermiyorsun canım benim ya? Çok sevindim. Tebrik ederim ama insan söyler.
Hande abartılacak bir şey yok.
Kim bilir daha söylemediği neler var. Biz de yakın arkadaşıyız diye dolaşıyoruz. Tebrik ederiz.
Oğlum sağ ol da daha ortada fol yok, yumurta yok.
Hoş geldiniz. Neyi kutluyoruz?
Ha sana bile söylemedi yani. Baksana karı koca birbirlerinden haberleri yok. Nejat yılın genç iş insanı adayları arasında son üçe kaldı.
Aa, tebrikler.
Aslan babam benim. En iyisi sensin.
Balım ama daha ortada kutlanacak bir şey yok. Hadi bakalım. Okul için hazırlanman lazım. Marş marş.
Ben hemen gittim.
E gitmeden birer kahve içelim mi biz de? Aylin'cim bize bir Türk kahvesi yapar belki.
Sana ellerimle kahve yapmayı o kadar çok isterdim ki. Ama Kayra'yı okula götürmem lazım.
Ee, siz buyurun bahçeye, ben yaparım kahveleri. Buyurun buyurun.
Hande?
Ee, siz çıkın, ben geliyorum.
Ee neler saklıyorsun başka?
Anlamadım, ne gibi?
Ne bileyim kaç zamandır konuşamıyoruz. Şu olayı bile internetten öğrendim.
Oğlum ben de daha yeni öğrendim. Niye söylemeyeyim yoksa?
Bir mesaj atacak vaktin de mi olmadı?
Olmadı Serkancığım. Haber geldiğinde Kayra'yla uğraşıyordum çünkü.
Oğlum ben senin en yakın arkadaşın değil miyim?
Soruyor musun bunu?
Bütün derdimi, tasamı biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Tamam abi dökül o zaman sen de.
Neyi döküleyim ya?
Abi ne bileyim bir derdin vardır. Başkasına anlatamadığın şeyler vardır. Paylaşmak istediğin bir sırrın vardır. Ailenle alakalı bir problem vardır. Bilmiyorum, hepsi olabilir.
Serkan sen iyi misin? Bir problem olsa senden niye saklayayım ki?
Saklamazsın değil mi?
Hayır.
Saklamazsın.
Saklamam oğlum.
Tamam öyle olsun.
Aylin'cim.
Handeciğim, yeni bir dövme kontrolüne mi geldin? Hı? İstersen ben sana saç teli vereyim, D N A testine götür, daha garanti olur.
Bu konuyu geride bırakacağımızı umuyordum. Sonuçta Nejat'ı korumaya çalışıyorum biliyorsun.
Nejat'a da söyleyelim bunu. Bakalım o bu konuda ne düşünüyor.
Bence sen bunu Nejat'a söylemezsin.
Neden? Beni engelleyen ne?
Çünkü ben de Kayra'ya sırrını söyleyebilirim.
Ne sırrı, ne saçmalıyorsun gene Hande?
Kayra senin bu evde yaşamadığını biliyor mu? Ne yapıyorsun? Geceleri o uyuyunca gidip sonra sabah uyanmadan geri mi dönüyorsun? E Kayra bunu bilse ne düşünür acaba?
Gerçekten bunu küçücük bir kıza söyleyip üzecek kadar kötü müsün?
Çocuğuma yalan söyleyecek kadar kötü değilim. Aylin, ikimiz de şunu çok iyi biliyoruz ki bu evlilik bitecek. Sonuçta huylu huyundan vazgeçmiyor. Sen yine onları bırakıp gideceksin. Ama Nejat'ın onu terk etmeyecek, çocuğuna annelik edecek bir eşi olacak bir gün. Müsaadenle canım.
Balarım, giymişsin, neden gelmiyorsun? Aa, bir tane bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı anneciğim. Seni bekliyorum. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun ama bu üstündeki kalın gibi biraz. Gel onu değiştirelim. Hadi.
Eline sağlık Hayri.
Afiyet olsun.
Tamam. Güzel haberlerim var.
Aa neymiş?
Bu ödülü verecek kurulla akşam yemeği varmış. Gidelim mi hepimiz?
Ya hazırlanmak lazım ya. Şimdi mi haber veriyorlar?
E, Aylin de gelir herhalde değil mi Nejat?
Gelemez ki, işleri var.
O zaman üçümüz gidiyoruz diye haber veriyorum.
Öyle yap.